Ya kanka Allah için video başlamadan ben şunu söyleyeyim. Takıma şey aldım, yücelik aldım, elmas aldım. Anasını satayım. Boosted mısınız? Büyük ihtimalle boosted'sınız. Hani bir insan yücelik öyle de bak her round sürekli mid'e pushlayıp mid'den entry vermez bir. İkincisi hadi diamond olsun yüceyi de başı. Diamond adam baitlemez. Yani info falan verir değil mi en azından ya? Anasını satayım bir benim takıma mı denk geliyor ya? Boosted olmuşsunuz. Lan takımı alayım dedim anasını satayım. Baiter mi dersin? Info yok mu dersin? Hiç info olsa bile infoları doğru değil. Kendini boost atıyorsunuz anasını satayım. Kendinizi boost atıyorsunuz. Ekrana örneklerini koyarım. Ya oğlum full yücelik diamond hele full. Abi benim takıma mı boosted'lar geliyor ya? Evet arkadaşlar selam. Yeni map, yeni sezon, yeni gameplay, best duo'yla taşıma işi, immo işi, bilmem ne her ne bozsa. Geç immo değiliz daha. Dur hele. Evet abi yeni sezon, yeni map, TR server yine şaşırtmıyor. Yine efsane bir maç ama ilk lose'umuzu da yeni map'te almış olduk. Biz hemen gameplay'e geçelim ya. Hızlı bir oyun oldu bu. Bayağı bir hızlı oldu. Hadi geçelim oyuna. Bu ne?
Yeni kanka.
Yeni kanka <laughs> beni sattı.
Ah şimdi. <laughs> O anlamda değil oğlum.
Ha, <laughs> tamam.
Sen best olsun. Sen kardeşsin.
Gel bana zindanım ol gel. Kelepçeyi vur zulüm ol gel. İnsan insanı böyle sever mi?
<laughs> Oğlum kırılıyor muydu?
Kırılıyor. Kanka parçaladım. Gitti kanka. Aslan kardeşim kıskanmasın diye parçaladım onu.
Hemen smokluyorum. Smokeladım.
Hadi şu
Attım smoke'ları.
Odin çekmişler. Bak.
Yakın solunda.
I don't think so. My ult is ready.
Odin çekmiş kanka burada.
Spike down A.
Oğlum ne vurdun lan adamın ama şey pardon.
Someone is A.
Göstermesene.
One enemy remaining.
Oy Ahmet abi ne oynadı baba?
Aa çok büyükmüş ya. B yapalım.
Helal.
Araba işte var. B'ye ulti basarım çok rahat. Şimdi B yapalım.
Abi Cypher'la şu mid tarafından oynadık şurada.
Çift basıp bir anda patlarız B'ye.
Burayı bilmiyoruz.
Baktı öldü de pıt pıt pıt.
Elbow'la Heaven çok pikliyor ya. Close sen oraları smoke'lasan bizim sen de flash atsın şey Phoenix.
Kanka dur, smoklamasın, beklesin, ben bu ulti basayım gireyim ben. Shift basın bir. Bir anda patlayacağım oraya.
Adamın yalnız.
Arkaya şey atın.
Aslan kardeşim şey kuracak.
Arkalanmayalım.
Oyun kuracak dur.
Yok yüzüne oğlum. Kanka Allah'tan shift diyoruz ya. Sorunlu musun kanka sen amına koyayım?
Ya shift ne alaka oğlum ya? Ultisi var işte, nasıl shift diyor.
Kanka shift basmak güzel de shift basma orası.
Spike down B.
Abi Jett'in psikolojik sorunları var ama.
Hayda. Bir tutun oğlum.
Cypher nerede ya? Direkt attım kanka sana gelmesinler diye. Flash'ını bekle istersen bekle. Bakma bakma. Smoke da alsın.
30 seconds left.
Heaven'da.
Flash'ını bekle.
Elbow'da biri de Heaven'da. Arka gelmiş.
One enemy remaining.
Amına koyayım. Ya Elbow sesini nereden duydun peki?
10 seconds left. Last player standing.
Ya kanka şaka gibi ya.
Spike down B.
Nerede bu adam ya? Shift basın sadece adamlar açılıyorlar.
Spike kurup site bekleyin de ne bileyim diyorum.
Sesim kesildi la orada. Bunlar niye şey yaptı ki ya, bu shift'le girek dedi. Sen niye dinlemedin? Bir şeyler oldu orada, ben anlamadım o olayı.
Temper arkaya tuzak atsana bize.
Ya bu Phoenix'in ultisi var, tamam mı?
I've done more with less. Keep fighting.
Ultiyle gireceğim diyor. Ben de arkasından gidiyorum, diyor ki hala shift bas diyor.
You want to play? Let's play.
Bu maçı kaybettik zaten, şey değil. Cypher çıktı.
Gösterme hiç.
Bir alayım ben.
Zor ya.
Bekle smoke bitmesini bekle.
Yola oraya gel.
Yorum. Rotate atmam.
Dönecekler zaten.
Bekleyeceğim Mustafa.
Herkes dönmüşsün kanka aynı anda.
Not your best.
120 ne ya?
Last player standing.
Ay sikeceğim. Bak ya.
One enemy remaining.
Dışarıdayım kanka, bitti adam.
Bir can.
Spike kapalı da.
Çözüyor oğlum, çözüyor kanka.
It's a shame you had to die.
Kanka ne yapıyorsun?
Spike oğlum ya kurdum sandım da doğru arkasına kurmuşsun.
I reckon I'll take a kip after
Neyse aldık eli.
Either spend all your money or give it Good cause either way.
Ben koşuyorum ha.
Oğlum harita haritası ya, bunları alırız kolay zaten.
Biz de mortal
Ooo Chamber'a bir vurmuş adam.
Senin ultin var aslında. Sen de Umut'tan bakabilirsen bak.
Ben AWP oynayamam ki.
Çok oynuyorlar çünkü.
Ben de deneyeyim.
Anlatamıyorum belki ya.
Şey, Vandal'ı al lan, onu sataydım ben sana Vandal ataydım.
Önemli değil.
Var mı? Baksana kanka şunun skill'lere ya.
Oha benim mermim gidişe bak.
<laughs>
Oğlum ben AWP bilmem etmem.
Alakalı yok. Ben şuradan
Hadi lan. Sen oradan gir, ben şuradan gireyim.
Yok. Yakın geldi.
140 140 140.
Var, solda var.
Chamber 140 10 canı.
Arka geldi.
O annen domaltılacak.
Yine B mi?
Spike down B.
Bekle Ahmet abi, ölme, geliyorum.
Site girdi.
Helal lan sana, bekle.
Arkanda
Ölmem ben.
One enemy remaining.
Ölmem ama yardıma da gelin.
Nerede lan? <laughs> Adam nerede?
Yine 5 vs 1
Bak site'de silah var haberiniz olsun.
Kanka 50 vur.
Go altında bir yerdeyim.
Site'de silah var kanka.
These guns
Oğlum adam orada bildiğin savaş <laughs> verdi lan.
No offense.
Ben var ya. <laughs> Şöyleyim bak. Şöyle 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 aşağı yukarı.
Nasıl bir Eğimle mi çalışıyor ya? Kanka bu sefer ikimiz B'de durak ya. Vallahi da bu sefer A girerler gibime geliyor.
A gel sen, A gel, A gel.
Tamam sen at şeyde. Sen gene şey yap ya, eğim çalışıyor.
Çalışıyorum.
<laughs>
Orada değil. Eğim lap çalıştırdım.
Mide bakan da yok ki, midden pushlarlar diye korkuyorum. <laughs> Oha
Neon koştu rakipti. Lola sovayı vurdum dedi.
Bizim Cypher geldi.
Oha kardeşim hoş geldin.
Cypher hoş geldin. Geç olmadı mı? <laughs> Elektrik gitti.
Elektrik gitti.
He tamam.
Elektrik gitti. Adama bir şey diyemem o zaman.
You know more than you did before.
Oy şey.
Helikopterden var.
YouTube'a da bak video çekiyordum. İlk harita.
Bizim adam gene elektrik gitti herhalde hemen.
İlk bilmem neyi.
Galiba. Evet, drop atar mısın ya? Heh, eyvallah.
Chamber'ın da
Adam iyi bir var ya.
Saat süper kilo bak yine aynıyız 19 kilo hadi. Hadi hadi hadi.
Hadi lan 20'ye 20 yapacağız. Ben şimdi size okuyayım.
Odin çekin lan.
Odin çekelim.
You want to play? Let's play.
Bura.
Ciddi misin? O Ahmet abi A gel. Güzel abi 120 geliyor.
120 Reyna.
Şey, varmış ya. Kurdu ki. Ah Cypher yine geldi.
That's a good spot. There they are. Teleport's ready.
Senin ben I find them. I kill
Ben bu maçı vermek istemiyorum ya.
Aşırı Reyna platmış. Plat'a bak. 8 vuruyor.
Allah için yine B'de dur. Ben agresif yapacağım gene belli oldu.
İşte Cypher gelseydi alırdık da. Diye.
Bizim Phoenix'in pustuğu yere bak, Allah belanı vermeye. <laughs>
Orayı tarıyorlar bu arada Phoenix. Ben de denedim de orada pusmaya.
Adam duydu herhalde seni, çekildi la oradan.
Evet duydu herhalde.
Dur bekle.
O yüzden söyledim, duydu herhalde.
Ne var burada?
Ne
Koştura koştura geldi kanka.
Mid'de geliyor.
Nowhere to run!
Mid vardı.
Hop beni yakalayamazsın öyle. Abi mid ya.
Dedim ya ama.
Bakıyorum kanka, ne bileyim Phoenix vardı.
Ne Phoenix mal oğlum.
Kanka adamlar B.
Come on, let's go!
Spike planted.
İşte Cypher.
Hadi çekerim. <laughs> Cypher şurada.
Çiper hadi çiper. Klasik. Aa, aldın silahını.
Ay senin ben kafanı sıçayım ya.
Going up. Careful now.
Player standing.
Kanka niye böyle bir şey yapmak çalışıyorsun?
Adam korkudan altına sıçtı.
<laughs> Şey değil mi? Hayatındaki en iyi flick'i attı adam.
Ben mal mıyım orada boşuna bekliyorum?
Does anyone have funds? Miss.
Adam hayatındaki en iyi flick'i o kadar tırstı ki.
Harbi ya. Cypher'da hiçbir şey demiyor, hala gidiyor.
Cypher şeyle tam alfa anasını satayım. <laughs> Bir şey demiyor adam.
Yalnız var ya çok iyi oldu. Helal olsun adama.
They are so dead.
Ne ya, adam akıllı birileri gelmiyor ki. Önceki maçta gelen Claw bekleyeydik. <laughs>
Keşke.
Var.
Mid mi var? Ağam.
Kanka mid var. Mid'de ben varım.
Döndüler galiba.
Mid rushlıyor.
Yok, var hala.
Helal. Aa, spike bize, tamam.
Arka aldım.
Spike down mid.
Oraya
Bakın zaten he.
Reloading.
gıtto, oraya gıtto atacağım, gıtto mu?
Arkaya bakıyorum ben, arkada gelirler bunlar.
Sova bu.
Ay.
Arka geliyor.
23 Sova.
Önümde şu an.
Değil mi?
Gördü ki beni. Bekle.
Nerede?
Önümde ultim var. Sen sola bak yeter.
Player standing.
Hemen.
Blocking sight.
Takıldım. Ben neye takıldım?
Ya senin Allah belanı vermeye.
Ya.
<laughs>
Attackers win.
Ya ama.
Kanka 25 25 kille gene oyun gitti.
Elimden geleni yaptım abi.
Kaç tane lose'umuz oldu? 2 win 3 lose mu oldu?